böreğim soğuk değildi ama burada hani sonuçta bir bekleme süremiz de var. O arada soğuduysa bilemiyorum ama ben bu, hiçbir şeyin soğuk olduğunu düşünmüyorum. Çünkü son dakika yaptığım için hiçbir şeyi soğuk olduğunu düşünmüyorum. Ciğer sarma tek başına olduğu için yanına başka bir şey istemiyor. Sunum olarak yanına başka bir şey yakışmıyor. O yüzden sadece kornişon turşu. Belki bilmiyorsunuzdur hatırlatayım. Servis aralarında 10 dakika süre veriyoruz gelinlerimize. 10 dakika açmamaları yani. kendi hayırlarını olur. Evet. Açtıktan sonra artık e, puan kırabiliyorlar hanımlar servis geciktiği için. 10 dakika ideal bir zaman. Bence de yeterli bir zaman. E, artık gelinleriniz onu kendilerine ayarlayacaklar menülerine göre. Evet Ciğer sarmayı yiyen var mı aranızda daha evvel? Tabii. Aa süper. Siz ben yediniz abi, mi? Ben yedim, yaptım da onu. Ben siz zaten çalıştığım yerde yapmışsınız. Hayır bildiğiniz yemek. Çok... Annemden çok güzel Kiteyi yaptığı 20 için. 20 sene önce yaptıydım. Ben, Tabii daha da şey yaptım, yapmadım. Yani. Siz değil yaptınız mı ya. Yok hayır. Siz ilk kez yiyeceksiniz. Siz daha evvel yediniz de mi memnun kalmadınız, ilk kez mi yiyeceksiniz? Yedim. Ciğer yedim. Beğenmedim hiç. Ondan sonra hiç evime sokmadım. Olabilir yani Sarmasın Sarmasını ciğer olarak yediniz değil mi anne? Ciğer, senin ciğer olarak yedin. Sıramız ciğer olarak evet. Sarmasın yani, tabi tabii içine bir sürü şey geliyor. Hatta Edirne'de tabii. ikinci kez de tadına baktım. Gene beğenmedim. Demek ki. Hani beğenmediniz. Hele ciğer böyle o şeyi. Ay çok güzel. Edirne'de. Şey. Bakacağız ha, Bir ay kaldım diyor diyor. Edirne'de. Dizi çekmiştik. çok Aa çok, Aa, çok güzeldir. Evet. evet. Aa, işte İşte buyurun. Ha? Aa, ha, Hadi bakalım. turşu da koymuşsun. Buyurun ha. ciğer sarma. Hadi bakalım. Ha, gömleğin içinde. Evet. Nasıl görünüyor? Vallahi bana hiç iyi görünmüyor. <laughs> i̇yi görünmüyor mu? <laughs> bana Vay, yiyin, Bu iyi tadı alışırsınız. bir ana yemektir. Tabii. İçinde gerçi sırf ciğer yoktur. <laughs> Emine Hanım. Tabii. Bunun yanında var, pirinç şey var, Pirinç var. Ee, soğanı var. Ondan Tabii, sonra var. E, kuş üzümü var. Hiç pilav üzümü pilav var. var. Tabii. Hiç pilav gibidir. Bakın <laughs> İnşallah <gülüyor> siz de benim gibi <laughs> ben yenersiniz de yersiniz. Beğenirsiniz ya, bir mi? daha da. Siz şimdi yemeyecek misin bunu yiyin? Yemez miyim? Yıkın. Ben yiyorum. Ben Küserim ha. Yok, ben yiyorum. Benim için sıkıntı yok. Emine Hanım için. Teşkilat ha, annem rahmetli. ay nasıl alacağım ama. Sıcak mı? Çitalan yok, kokusunu alayım. He, tabii, al al. Kokusunu da Aromaları. Herkes yapamaz. Ay. Ciğer böyle çok basit gibi görünen bir yemektir. Ya, ama Saltı çok ince çizgileri yedim. vardır. Var. Tabii. Salataları yani. evet. Onu lezzetlendirmek, tabii. Bazı şeyler absorbe etmek ve e, güzel pişirmek çok önemlidir. Çok. Her türlüsünde ciğeri Hem bak, tavasında, bak. hem yaprağında, hem de fırın hmm. kasında. Evet. Evet. Arno ciğer olsun. Tabii. Yani çok meşhurdur tabii. yani bizim şeylerimiz bunlar. Tabii. Ne güzel yemeklerimiz var, değil mi? Wow. Seni bunun özelliği midir tabii. böyle yağ olması? Ben daha görmedim. Tabii. evet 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 kendi şey yağı zaten Bu zaten i̇ç yağdır, ya, gömlek yağıdır. yağdır. Gömleğin yağ hmm. yağı evet. Ee, Hı, kendileri oluyor. getirmişler. Evet, Nezahat Hanım. Zaten Önce maskesi taktı. Hatalı Hanım. Ama ne yapayım, Şunu dayanamadım. şöyle bir indireyim. Şu ciğerin sarmasını... Evet. Mezbadan dün sabah geldi. İyi yapmışsın bunu. Kuzu Tazece, sarması. Mezbadan geldi. Mezbadan yani. Mezbadan e, bunu e, Ay. damadımız kasap onu evet. özellikle rica ettim getitirdim. Hmm. Bravo damat bey. Damatım. Damadı da yani. da. Aynı Kasam. zamanda gelinimizin babası çiğ köfteciymiş. Bize de çiğ köfte evet. yolladı. Çok yani. güzeldi. Ay, Aa bak ikram benim. edecektiniz o bir baton çiğ köfte vardı. Nerede o? Kendisinden haber alınamadı. Galiba en son mutfakta görülmüş. Hükümsüzdür. <laughs> Emine hanımın yiyip yememesi, sevip sevmemesi beni ilgilendirmez. Ben sonuçta menümü seçtim. Yaptım. Emine hanım gözüm sizde. E sadece iç planından aldığınızı gördüm. Evet. Ciğerinden ve üstündeki gömlekten de yediğinizi göreceğim. Buyurun kesiniz hem ciğerinden hem de gömleğinden. Ondan hiçbir şey anlamazsınız. Ay evet. ben ben nefes aldım zaten. oh, oh diyor. Ne zatenim burada zevkten. Topluğa. Oh, köşe Ne güzel. Oh. Şu gömleğinden beğendim. Yapmıyorum kendim. Hı. Yapsam keşke. Baharatlardan kokusunu alıyor musunuz bunun? Aldım aldım şey gömleğinde aldım. Daha yemek gelince aldım kokusunu. <gülüyor> Allah Allah. <gülüyor> ciğer yuttum. Mevsim salatalarımız da geldi. Bu böyle içine böyle mi olmak zorunda yani? Ya yani altında kalmış o. Altında gömlek. Yemedim. Yok yok o altında gömlek. <laughs> gömlek ya. Gömlekte yağlar bazen şey yapıyor. Geliyor ya. Onları böyle sarıyoruz. Bu kasenin içine koyuyoruz. Bunu evet. indireyim de bir dakika. Gömleği koyuyorlar içine. Böyle içine bu ciğer konuyor, sarılıyor. O alta geliyor esasında. İçinde değil o. Bak o içinde değil. Ve onun yağ yağları yani bu fazla olan yağlarda işte bu gördüğünüz yağlar eriyor. Yoksa başka yağ yoktur içinden. Üstünde getirmeye çalıştık inci olan yağlarını. Bu çünkü hayvanın e, karın şey boşluğundan çıkan bir şey. Efendim? Her şey de seni mi buluyor? Yok Her şey mi bilmediği bir şey söylemediği bir şey olan. Yani lezzet versin diyemeyen. Yani, hayır hayır hayır, hayır. Her çıktı bugün Yok, şey çıtır ve ne <laughs> yapayım? Ya siz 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 beni seçiyorsunuz. Vallahi <laughs> <her> bilmiyorum. <laughs> yok şimdi bilmediğiniz altı bir şey Ay, yok. Altı Hani bu içine hüsüsü mü konuyor dedim. Altı hayır. Altı kızarmamış ermemiş şey bunun Neden hocam? Üstü yanmış, altı kızarmamış. Üstü, Üstü yanmadı. Üstü, domates Üstü. hem salça yumurta, hem yumurta, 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 olduğu için kırmızı. Simsiyah yani. Yanık değil hayır. Yok yanık hali. değil. Hali. Yanık tadı var mı? Yanık sürüyor. değil yanık tadı yok. E, yumurta sürdü mü? Ha, ha, yumurta bu yumurtanın şeyidir. der. Siz de kendiniz biliyorsunuz. Dur. Ee, bu açtığımız ayrıca şey... ben salçalı sos da yapıyorum hani üzerine daha böyle hmm. şey gömermiş diye. Hıh. -hı. Şimdi pirinci şeyine fazla gelmiş yani e, ciğerine. Ama dolma o ciğer zaten hani mi? dolma gibi düşünün bunu da. Bu ciğer sarma. Ciğer acı az yani şeyi çok denesi çok. Pilavı çok ciğeri mi az diyorsun? Evet, pilavı çok. Benimkinde fazla fazla ciğer var. Çok ciğer var. bence. bayağı. <laughs> <laughs> yani <gülüyor> Sizinkini bilmiyorum ama o kadar çok ciğer var ki görmeniz lazım <laughs> o, o kadar değil. Benimkinde çok var. Zühal Hanım ben bundan 20 sene önce şeyde Fatih'te çalıştım lokantada. Lokantada benim şeyin patronum devamlı yapardı, görürdük yani. Biz Anladım. de yapardık. Evet. Okay. Evet. Tamam. Biliyorsun. Biliyorum. Tamam. Evet buyurun ciğer yemeyen e, Emine Hanım'dan dinleyelim. Yok, severim ciğer. Ya. Güzel olmuş evet. ama hiç, tadı güzel olmuş. Ha tadı güzel diyoruz. Tadı benim. güzel olmuş. Abi. Sıcak geldi. Sıcaklığı çok güzeldi. İç bile güzel. Ama kokusunu aldım. Ciğeri sev, sevmediğimi söyledim. Yoksa sunumu gayet çıktı. Sıcaklığı güzel ama ben bana göre değil yani. Şimdi size göre değil anlayabilirim. Ama bu o yemeğin olmadığı anlamına gelmemeli. Olmuş, olmuş. Evet. İç pilavı çok güzel. Yani çok siz sevmiyorsunuz diye puan kırmamalısınız Emem, evet, hayır. Bunda. Şey, o iç... başka. Ha pişiremese, lezzetli değilse o ayrı. İç pilavı lezzetli. Güzel, sıcak. Bir... Evet. E, sunumu güzel. Salatası nasıl? Salatası da güzel. Evet, güzel her şey yerinde. Evet, evet. Özgür Hanıma geçelim. Ben de beğendim Zoyla hanım. Güzel olmuş. İlk defa yedim. Afiyet olsun. Ama Afiyet lezzet olmuş. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun. Salatada Salata taze. Güzel, biraz hafiften ekşiliği fazla ama o kadar e, yoracak kadar, yıpratacak kadar değil. yanında hani şey, hani şey olmasın diye, kesmesin yanında. diye herhalde. Bu ciğerin yanında şimdi cacık sunulmaz da donar olmaz. ağızda. Bu ciğer e, soğuk sunulmaz, sıcak sunulması lazım. Yine olmaz. Ya, sıcak değil. E, salatamız biraz ekşi olması lazım çünkü onu, onunla bastıracak. daha bastıracak ya, edecek. Bir şey lazım oraya. Yani, mesela şunu yapmanı ayrıca sevindim. Şimdi şunu e, düşünerek gelinler bazen hataya düşüyorlar, şimdi bu ciğer sarma zaten pilavı ile ciğeriyle, yağıyla e, son derece zengin ve ağır bir yemek Çok aslında. Zengincim. Şimdi bunun yanına bazen gelinlerimiz diyor şimdi ben bunu tek getirsem bir laf ederler, dur yanına bir de diyor bunun diyor makarna yapayım, yok patates yapayım, yok püre Öyle yapayım, var. yok bilmem ne yapayım. Şimdi sen o hataya düşmemişsin, tebrik ederim. Tabii. Hoş kimse de öyle bir yorum yapmadı. Siz de tebrik ederim. Çünkü yanlış olur. Yani bu böyle verilir. Yanında en fazla yeşilliği salatası olur. Normalce ya da piyazı olur. Soğanı maydanozu var, zırtı, zırtı. Hı -hı. Belki patates kızartılabilir. Ama şimdi bunun yanına bunu tek getirmene sevindim. Yani yanında bir şey daha koysan fazla Olmaz. olurdu. Evet. Gereksiz olurdu. Onun için doğru bir seçim yapmışsın. Hı -hı. İyi Hı -hı. hanımlar da o hataya düşüp bir tek bu mu anayemeğimiz demediler Allah'tan. Hı -hı. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir... İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.